Bakar mısınız? Kimse yok mu? Merhaba, kimse yok mu?
Çok, çok özür dilerim ben. E, korkutmak istememiştim. İyi misiniz?
Daha iyi olabilirdim.
Su? Gerçekten çok özür dilerim.
Teşekkürler.
Yürüyüşe mi çıkmıştınız?
Şimdi dönüyordum. Size iyi günler.
Abi elektrikleri hallettim ben. Kontrol de ettim. Bir problem yok. Vallahi nasıl böyle bir şey oldu anlayamadım. İlk defa görüyorum.
Ne kadar? yüz lira değil mi?
yüz lira ver yeter abi. Bereket versin.
Sağ ol, sağ ol.
Baba! Baba yardım et baba!
Gürcan! Oğlum! Oğlum! Oğlum neyin var? Oğlum iyi misin?
Geldiler.
Kim?
Kötü adamlar.
Tamam. Rüya görmüşsün, tamam gel.
Geldiler, geldiler.
Tamam oğlum, sakin ol, tamam.
Geldiklerini gördüm. Siz görmediniz, bağırmak istedim kaçın diye. Bağıramadım. Sonra da çok utandım.
Utandın mı? Neden?
Korkak olduğum için.
Bak oğlum. Sen korkak falan değilsin, tamam mı? Hem o adamlardan korkmana hiç gerek yok. Yanında ben varım.
Sen korkmuyor musun?
Hayır. Belki biraz. Babam ne derdi biliyor musun? Hayat sadece cesur olanlara yardım eder.
Keşke ben de senin kadar cesur olabilsem.
Tamam. Aç avucu.
Bu ne?
Bu benim özel karışımım. İçinde ne var biliyor musun? İnanç, umut ve cesaret.
Ya özel karışımı bana da verdiğin için biterse?
Sana bir sır vereceğim. Babalardaki iş bitmez. Of oğlum amma ağırmışsın ya. Ne yedin sen ya? Ne işin var oğlum kucağımda senin? Heh? Kocaman adam oldun hala kucağımdasın.
Sen aldın ama.
Eh, gel canım gel. Evet, şimdi size bir kahvaltı hazırlayalım. Yumurtalardan yumurta seçin bakalım. Fazla da seçme şansımız yokmuş. Neyse.
Sevgi nerede?
Annem nerede? Annem diyoruz, tamam mı? Ağzımızı alıştırıyoruz. Hem o Reyhan'a fazla açık veriyoruz, dikkat edin.
Annem nerede?
Umarım alışverişe gitmiştir.
Hey, ne yapıyorsun sen ya?
Şimdilik bir şey yapmıyorum canım. İzin verirsen yapacağım.
Vermiyorum, çık dışarı.
Tuvaletim var kızım.
Benimle kızım diye konuşma. Çık dışarı çabuk.
Bak, sadece tuvaletimi yapacağım ve çıkacağım.
Hayır, hemen çıkacaksın.
Tamam kızma, benim küçük jeneratörüm, tamam.
Gıcık!
Aa,
Çık dışarı!
görmedim seni, burada mıydın? Görünmez olunca ben de görmüyorum.
Çok komik, çık dışarı!
Ya amma sorun yaptın ha. Bir saattir çıkmıyorsun, ne yapayım? Sıkıştım.
Hmm, süper olacak. De speciela le yumurta.
Yaptığın çok kabaydı biliyorsun değil mi?
Evet, çok pis bir şeydi.
Ya bir de kabul ediyorsun yani.
Evet, çok pis bir şeydi ama vücudumda daha fazla tutamadım canım, ne yapayım?
Ha ha, çok komik.
Şşt! Ya sabah sabah neyi paylaşamıyorsunuz?
Küçük hanım espri beğendiremiyoruz.
Bana küçük hanım diyemezsin.
Küçük hanım deme, kızım deme.
E deme, benim bir adım var. Aylin, çok kolay. Aylin. Senin için bile kolay, ezberleyebilirsin.
Aa, uzatmayın ama artık.
Canım nasıl isterse öyle seslenirim.
Gıcık ediyorsun beni, gıcık.
Ne oluyor burada? Çocuklar bakın. Hepimiz için zor bir dönemden geçiyoruz.
Doğru.
İnsanları bir aile olduğumuza inandırmak istiyorsak ilk önce biz kendimiz inanmalıyız, değil mi?
Kesinlikle.
Bunun için de tek bir yol var.
Neymiş o?
Şimdi kurallar belirleyeceğiz ve bu kurallara uyacağız. Tamam? Birinci kural. Yeteneklerinizi kontrol altında tutacaksınız. Ve yerli yersiz kullanmayacaksınız. İkinci kural, yabancılarla sıkı ilişkiler yok. Tamam mı?
Oho! Kurallar çıktı ya bir de başımıza. Benim hayatta tek bir kuralım var. O da kendini koru. Çok basit. Her şeyi çözüyor.
Evet, sadece kendini düşünürsen öyle ama şimdi ortak hareket etmek zorundayız, değil mi? Bakın tekrar hatırlatıyorum. İkinci kural. Yabancılarla sıkı ilişki yok. Tamam?
Tarçınlı kek getirdim.
Kek mi?
Yumurtaların başına geleni gördün. Hem herkes çok aç. Ben de öyle.
Tamam, tamam.
Kimse yok mu?
Ben açıyorum o zaman. He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.